Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle evet buldunuz, bu böyle bir kandırmaca vesaire değil. Tamamıyla kendi deneyimim olmayan sakallarımı çıkarma maceram. Bana destek olmak için de bu kadar emek bir videoya da bir like kondursanız çok teşekkür ederim. Ve bunu da sizinle ilk defa paylaşıyorum. İster sakallarınızı dolgunlaştırmak istiyorsanız, ister olmayan yerde, yani siyah bir sakal olmayan yerde sakal çıkarmak istiyorsanız, yaşınız ne olursa olsun hiç fark etmez. İster ergenliğinizde olun, isterseniz de 20, 24, 25 yaşında olun. Ergenliğim üzerinden 5-6 yıl geçtikten sonra sakallarımı çıkardım. Bu yüzden acaba olur mu, şöyle mi olur diye bir ihtimal yok. Dediklerimi sırasıyla aşama aşama yaptığınız süre zarfı boyunca sizin de sakallarınız çıkacak. Öncelikle herhangi bir reklam yok. Aklınız asla karışmasın. Denedim, uyguladım, devam ettim. Size garanti bir yöntem şu an yol gösteriyor olacağım. Video içerisinde marka ismi söylememeye özen göstereceğim. Fakat tabii ki de kullanacaklarımız var. Doğal var, serum var, aletlerimiz var. Hepsinin listesini açıklama ve yorum kısmında bulacaksınız. Onun haricinde videonun tamamıyla fotoğrafları, öncesi sonrası fotoğraflarım, video içeriğinde kullandığım ürünlerin, malzemelerin görselleri tamamıyla benim telif hakkım içerisindedir. Bu videonun dışarısında çıkarılmaz. Ürün sahipleri dahi çıkarırsa telif hakkını göndereceğimi buradan baştan söylüyorum. Böylelikle reklam kısmında size tamamıyla şeffaf bir şekilde söyledim. Çünkü bir emek vereceğiz. Sistemli bir şekilde emek vereceğiz. Sakallarınız sizde daimi olarak kalacak. Uygulamayı komple bitirdikten sonra bile. Öyleyse şu an sizin ne yapmanız gerekiyor? İlk aşamanız ne? Bir adet derma roller alacaksınız. Maalesef almak zorundasınız. Derma rollersız olmaz. Şöyle göstereyim derma roller'ımı. Marka vermiyorum. Buna da listeden ulaşabilirsiniz. Böyle bir saklama kabı içerisinde. 0.5 milimetresini lütfen alın. Başınıza buyruk davranmayın. Sağdan soldan okuduklarınıza kulak asmayın. 0.5 ile başlayın ve olayı da 0.5 ile bitirin. Bu arada bunu sakal için kullandıktan sonra, yani sakalla işleminiz bittikten sonra yüzünüz için de kullanabilirsiniz. Saçınız için de kullanabilirsiniz. Sadece sakal için alınan bir ürün değil kendileri. Bunu sakallarımızın çıkmasını istediğimiz çizgi hizasında cildimize roller şekilde, şu şekilde uyguluyoruz. Üzerinde bir sürü titanyum iğne var. Bu küçük küçük iğneler cildimizi deliyor. Bununla birlikte uygulayacağımız serumun etkisini en üst seviyeye taşıyor. Ayrıca yeni kıl köklerinin oluşmasına da olanak sağlıyor. Şimdi gelelim serum kısmına. Evet, sadece bir tane serum alacaksınız. Bir tane alın. Daha fazla seruma bağlı kalmayacağız ama serum almak zorundayız. Serumun boş kutusunu bulamadım çünkü bayağı önce kullanmıştım. Videosunu çekeyim diye kenara koydum ama bulamadım. Bu arada serum konusunda serbestsiniz. İlla bunu alın dersem gene böyle içinize bir acaba reklam mı yapıyor diye düşünce olacaktır.
Ben kullandığımı söylüyorum. Herkes çok memnun kaldığı için ben de sizin gibi aslında böyle bir şeyleri araştırırken, bir ürün alırken ya deneme yanılma yöntemiyle alıyorum, kullanıyorum. Kendi sonucumu, deneyimimi çıkartıyorum. Ama genellikle bunu çıkartırken de çoğunluk neyi beğenmişse ona yöneliyorum. Acaba doğru mu? Bende nasıl etki yapacak diye. Onun için Uram'ın sakal serumunu kullanmıştım. Dediği etkiyi yaptı. Beğendim ama sakal serumuna bağımlı kalmayın. Sakal serumu evet sakalları çıkartıyor. Biz o çıkan sakalları kalıcı hale dönüştüreceğiz, çevireceğiz. Onun için lütfen bir defaya mahsus sakal serumu alacaksınız. Onu da nasıl uygulayacağız? Her akşam yatmadan önce sakalınızın çıkmasını istediğiniz yere tüm buralarınıza, her tarafınıza da sürebilirsiniz. Benim sadece şuralarım boştu. Yani şurada sakal bitiyordu. Yüzümün burası komple yüz olarak kalıyordu. Ten olarak kalıyordu. Ben sakalı yukarılara doğru çıkarmak istedim. Yani çıkarmak istediğim hiza. Bakın şöyle yapayım. Tam şu hiza. Gördünüz mü? Şu bıyık bitiş hizası. Bu hizaya kadar da çıkardım. Onun için rollerımı şu şekilde sürdüm, uyguladım. Serumdan da bir damla buraya, bir damla buraya uyguladım. Serçe parmağımla da derime şöyle minikçe bir masaj yaptım. Her akşam uyguluyorsunuz. Serum bitene kadar başka herhangi bir şey uygulamıyorsunuz. Serum bittikten sonra ise ne yapıyoruz? Doğal yağlarımıza geçiyoruz. Doğal yağlarımızda da size böyle 50 tane bir yağ söylemeyeceğim. Sadece 2 tane söyleyeceğim. Birincisi badem yağı, ikincisi sarımsak yağı. Benimki zaten bayağı az kaldı ama bu bayağı dediğimi bile ben 2 ay rahatlıkla kullanırım. Yani bir kereye mahsus almanız yeterli olacaktır tüm uygulama zarfı boyunca. Buzdolabında saklıyorum. Bu şekilde bir kürdan kutusu vardı. Ben bu kürdan kutusunu kullanmayı tercih ettim. İçerisine de kulak çöpünü koydum. Çünkü sürme aşamasında çok rahat oluyor. Sonra sakalıma komple yediriyorum. Sarımsak ağır kokuyor. Bunun için gün içerisinde uygulayın. Yatarken uygulamayın. Yastığınıza vesaire değdiğinde de ağır bir koku oluyor. Peki ne kadar süre kalacak cildimizde? Cildinizde rahat şöyle 3-4 saat bırakmanız gerekiyor. Tüm bunları yaparken de sürekli eğer jilet kullanmak istiyorsanız tamam jiletli olun ama ben hiçbir şekilde jilet kullanmadım. Tıraş makinesinin en küçük ayarına getirdim 0.5 mm ve sürekli sakalımı 0.5 mm ile kestim ki yeni çıkacak olanlar da bir anda hızlıca uzayacak olanlara eşitlensin diye ve cildime de rahatlıkla bu serumların, yağların emilimi sağlansın diye sürekli bir tıraş halinde oldum. Bunu da özellikle söylüyorum. Ve bu kadar. Evet, yanlış duymadınız. Sadece bu kadar işlemle sakallarınız çıkıyor. Birazcık uğraşmanız gerekiyor. Birazcık emek vermeniz gerekiyor. Ve sonunda sizin de istediğiniz yerde sakalınız olacaktır. Bir uyarım var. Lütfen çok fazla abartmayın.
Ben uygulamaya devam etmek istediğimde sakal yukarıya doğru, elmacık kemiklerime doğru yürümeye başladı. Şu an 3-4 tane de kalın sakal şeklinde neredeyse çıkıyor. Onları da şöyle cımbızla çekiyorum. Hizayı aşırmayın, bol bol uygulamayın. Yağları da bol bol uygulamayın. Serumu da bol bol uygulamayın. Dozunda uygulayın. Peki devamında da sakallarımızı koyulaştırmak için ne yapıyoruz? Bir sakal balsamı alacaksınız. Ya da bunu göstermek istemiyorum, bunu anlatmak da istemiyorum. Çünkü sakal balsamını kullanmanız daha iyi olacaktır. Fakat benim şöyle kendim hazırladığım bir balsam gibi sakalıma sürdüğüm besleyici yağ tarzı bir şey yaptım. Benim için çok maliyetli oldu işin açıkçası. Şimdi size bunu söylersem sakal <laughs> balsamının iki katı fiyatını almış olursunuz ve bu bitmiyor. Hani kullanıyorsunuz, kullanıyorsunuz bitmiyor. Onun için sizi ekstradan böyle 2-3 kat masrafa sokmak istemiyorum. Gidin kendinize uygun güzel bir sakal balsamı alın. Peki balsam nasıl uygulanmalı? Bakın şöyle aldım. Daha fazla değil. Sakalıma şöyle yediriyorum. Şöyle aşağı hareketlerle de iyice sürüyorum. Tekrardan şöyle bakın elimi parmağımı değdirdim. Burada şöyle ilk yuvarlak hareketlerle sonra aşağı doğru hareketlerle sakal balsamını sürüyorum. Ve hepsi bu kadar. Yani bu gerçekten bitmeyen bir şey olduğu için fazlaca malzeme almanızı istemem. Gerek de yok. Hazır olanı gidip alıp kullanabilirsiniz. Öyleyse kendinize çok iyi bakın. Bana destek olmak için de bu kadar emek bir videoya da bir like kondursanız çok teşekkür ederim. Bu şekilde yararlı videolardan da ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve çana basarak da bildirimleri açmayı unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa bu aşamalarla ilgili olur, kendi sakalınızla ilgili olur. Bana sorabilirsiniz yorum kısmında. Sadece bu video ile alakalı sorularınızı cevaplandıracağım. Öyleyse kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın diliyorum.